ne yapsam gitsem mi ya? Lan şimdi kesin birileri vardır, laf olur, abime gider. Ulan ne yapacağız, ne uyduracağız ya, ne yapacağız ya? Sizin orada sokaktayım. İşin yoksa gel dışarı. Laflarız. Ulan yanlış yaptın Ali ya. Şimdi ya cevap atmasa yarım saat ne yapacağım burada Selvi gibi dikileceğim mi? Arayacaktın, soracaktın geliyor mu gelmiyor mu öğrenecektin ya. Cık. Sen gel evde kimse yok. Ablamlar eve bakmaya gittiler. Burada laflarız. Ulan şimdi gitmesek tırstı diyecek. Gitsen ayrı bir alem. Ne yapacağız gideceğiz. Ne icap eder. Gideceğiz. Bir hadi gidiyorsun. Hadi bakalım. Irmak seninle oturup ciddi ciddi konuşmamız lazım. Konuşalım ablacığım. Konuşalım. Ben de kötü olmamızı istemiyorum. Ama ne olur sen de aklını başına topla biraz artık. Allah aşkına, ne adamlarla çıktın? Ne adamlar var senin çevrende? Ne görüyorsun onu da anlamıyorum. Nasıl kölesi haline geldim bu kadar bilmiyorum. Canı bu eve aramı bozmak için soktun değil mi? O yangını da sen çıkarttın. Canı rahat rahat bu eve sokmak için. Ablacığım sen iyice saçmalamaya başladın artık, tamam mı? Cana o, o kadar kötü bir şey ben nasıl yapabilirim ki? Ama sen sevgilinin ne kadar acımasız olduğunu bir bilsen, yaptığı şeyleri duysan, arkana bakmadan Güney Amerika'ya falan gidersin. Allah Allah. Anlat bakalım ya, merak ettim. Neymiş anlat anlat. Benim Kıbrıs'taki operasyonuma müdahale edip, Çinli bir donörden hamile kalmamı sağladı. bak ya. Hiç güleceğim yok. Sen ne yaratıcı yalanlar buluyorsun artık ya. Bravo yani. İnanmayacağını biliyordum ama gerçek bu. Hastanedekileri tehdit edip benim başıma çorap örmüş. Ben o bebeği düşürmeseydim... ...senin Çinli bir yeğenin olacaktı. Irmak. Mitomani çok kötü bir hastalık. Ne olur... Yalvarıyorum sana gel bir uzmanla görüşelim. Bak kahroluyorum senin bu aynı gördüğümde. Ben yalan söylemiyorum. Yalan söyleme hastalığı değil bu. Buz gibi gerçek. Esas sen bir ruh hastasının pencelerindesin. Senin doktora görünmen lazım. Gerçeği göremeyecek kadar kör olduğun için. Zahmet oldu sana da ya. Bak canım. Zaten ben bu saatlerde hep kahve içiyorum. Bir tane iki tane yaptım işte ne olacak? İyi olmuş. Ali abi. Ali. Ne iyi oldu böyle geldiğin? Rahat rahat konuşuruz. Konuşuruz tabii Şadiye. Konuşalım. Ya senin duygularına benim saygım sonsuz. Gerçekten. Ama yani ben bu aşamada kendimi böyle bir şey hazır hissetmiyorum. Ya amacım seni üzmek, kırmak değil asla. Sakın yanlış anlama beni ama... ...yani sana ne kadar değer verdiğimi de biliyorsun sen. Cilve mi yapıyor? Gerçekten mi böyle düşünüyor lan? Gel de çıkışın içinden ya. Abim ne rahat? Soru ya Ali'ye, şakalıya cevabını. Ben kime soracağım? Ya senin için çok zor olacak biliyorum. Ama yani... ...eğer senin arkadaşlığını kaybedersen ben çok üzülürüm. Ya Şadiye sen niye kaybedeceksin ki benim arkadaşım yani? Ö öyle şey mi olur hani ben... ...hani sen belki de bir yerde beni yanlış anladın. Yok ya, bence bu cilve, biraz daha böyle üstelememi istiyor. Kız evin az evi bir yerde tabii. Ya tabii bir de şimdi hani... <laughs> ...bunca zaman abi demişsin, öyle kabullenmişsin, öyle yaşamışsın olayı. E şimdi bir anda öyle patladığına o algıyı değiştirmek... ...kolay değil tabii, hani yaşadığında bir sürü şey var. Onca travmatik şey yaşadın, ardı sıra ardı sıra. Doğal yani bütün bunların hepsi, çok doğal. Hayırdır Ali? Hoş geldin. Hangi rüzgar attı seni? Ya şey bu Şadi'nin dükkan olayının bu not, noter şey Ali. Şeyi... Sen gel bakayım ben de bir dışarı. Ne bakıyorsun be karşında ergen var gibi? Kahve içiyoruz burada. Abimin haberi var mı Ali buraya geldiğinde? Ya Fırat abi şimdi doğruya doğru yok yani de. Bilse ne olur biliyorsun değil mi? Allah biliyorum Fırat abi ama hani bu tam da hani böyle senin anladığın gibi de değil yani onlar. Bilmek istemiyorum Ali. Bundan sonra daha ölçülü olursa iyi olur. Eğer gerekirse biz varken gelirsin. Bir şey olursa da beni ara. Eyvallah abi. Kusura bakma abi. Şadi, seninle lüzumsuz muhabbet çevirmek istemiyorum. Ama inşallah bu Ali ile aranda abuk sabuk işler çevirmedin. Ne gibi Fırat abi? Bal gibi anladın ne dediğini. Senin bu Ali ile aranda ne var? Vallahi benim Ali ile aranda bir şey yok da. Size ne oluyor? Ben, ben bunu sorabilir miyim? Sorabilirsin tabii. Başım beladan yeni kurtuldu. Tekrar bir belaya mı atlamak istiyorsun? Hı? Can şöyleydi, Zafer böyleydi. Ali ne? Ali'de ne var acaba? Ben size kimi beğendireceğim ya? Bak Şadiye son zamanlarda zor günler geçirdin. Hepimiz bunun farkındayız. Ama ben senin yanlış kararlar vermenden korkuyorum. Acele etmemen gerektiğini düşünüyorum. Yani boşluktasın biliyoruz. Ama yanlış şeyler yapma. Farklı şeylere yoğunlaşman gerekiyor senin. Aman ya. Ali falan umurumda değil zaten benim. Tamam. Bence oturup bir hayatını planlayalım senin. Ne dersin? Hı? Evet. Ne yapmak istiyorsun? Nereye gidiyorsun? Ne yapacaksın? Ha? Kendini böyle teslim mi edeceksin fındık kabuğu gibi? Oradan oraya sürükleneceksin. Yoksa oturup doğru düzgün bir plan mı yapacaksın geleceğinle ilgili? Hayır, hayatını kontrol altına alacak da bir plan yapacak. Öncelikle yarım kalan tahsilini tamamlaman gerekiyor. Seninle oturup akşamları ders çalışacağız, tamam mı? Sonra bir bilgisayar kursuna yazdırırım seni. Ne dersin? Bak yarın öbür gün bir iş de açmayı düşünüyorum. İstersen yanımda asistanlık bile yapabilirsin. Badeye falan da yazdıracak mısınız beni? acele etme Narin, bana bırak. Bir günde olacak iş değil bunlar. Fırat, aslında böyle şeyler duymaya çok ihtiyacı vardı. Sağ ol ya. Çok normal. Çocukluktan kadınlığa geçti, ergenlik dönemini bile yaşayamadı. Ama onun yanında olacağız, destek olacağız ona. Halledeceğiz, merak etme. Abi benim seninle bir mevzuyu konuşmam lazım abi. Ali bak kurban olayım, hayırsız bir şeyse söyleme, hiç duymayayım daha iyi. Hani belki de hayırlı bir şeydir abi. Neymiş? Hani başkasından duymadan önce benden duy istedim abi. Ben Nari yengenin evine gittim. Yani i̇şte Şadiyle muhabbet ediyorduk ikimizdik sadece. Tam o sırada Nari yengeyle Fırat abi geldi. Hani tabii böyle bir garip böyle bir gerginlik oldu. Ne konuşuyordunuz ki siz? Yani kendi adımıza önemli mevzulardan konuşuyorduk abi. Ne konuşuyordunuz lan. Demek ki böyle. Açık açık söylüyorsun artık. Şadiye ile ciddi konuşmak istiyorsun. Tamam yeter. Ben gidiyorum o zaman. Şş, kızım bir yere gittin yok. Bunu boşayacağız Irina'dan sonra seni alacak. Yok abi cesedimi çiğnemen lazım. Yok öyle bir şey evlenmiyorum ben. Ben de istemiyorum o zaman. Zorlamayacağım seni evlenmeyeceğim. Yani ne istiyorsun? Al şunu ya. İstemiyorum. Gidiyorum ben artık. Ali var ya senin dalağını keserim ha. Tut şu kızı. Ya abi niye gideyim arkasından? Niye tutayım kolunu? Evlenmeyeceğim abi. Ben bu kızla evlenmeyeceğim. Kavuşacaksın. Azıcık şey oldu. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>